Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi siz evlerde ailenizle birlikte vakit geçiriyorsunuz. Bol bol oyun oynuyorsunuz. Çünkü okulumuz kısa bir süre tatil edildi. Bu kısa sürede ailemizle birlikte bol bol vakit geçirelim, olur mu? Ve bunu yaparken benimle de oyun oynar mısınız? Sizinle şimdi beş küçük sevimli kuralımız var. Size onlardan bahsedeceğim. Birinci sevimli kuralımız ailemizle birlikte, aile büyüklerimizle birlikte evde bol bol vakit geçirmek ve onlarla oyun oynamak ve ellerimizin temizliğine, vücut temizliğimize ve hijyenimize dikkat etmek ve güzelce yıkamak ellerimizi, tamam mı? Bence siz bunu yapabilirsiniz. İkinci sevimli kuralımız ise elinizde tuttuğunuz telefon ve televizyonlardan birazcık uzak durmak. Hani biliyorsunuz bizim onları izlemek için bir süremiz vardı. O süreyi çok fazla aşmamak. Anlaştık mı? Üçüncü sevimli kuralımız ise erkenden yatıp erkenden kalkmak. Neden biliyor musunuz? Siz bunları yaparsanız çok enerjik olursunuz ve oyunlarınıza bol bol vakit kalır. Dördüncü kuralımız ise evlerdeki yemeklerimizi, okuldaki yemeklerimiz gibi bol bol yemek. Anlaştık mı? Ve sofradan kalktıktan sonra ellerine sağlık anneciğim, kesene bereket babacığım deyip çatalımızı, tabağımızı alıp annemize yardım etmek. Anlaştık mı? Ve son beşinci kuralımız ise anne ve babamız ya da ailemizden biri bize her gün yatmadan önce mutlaka bir hikaye kitabı okumalı ya da masal anlatmalı. Anlaştık mı? Sizleri çok seviyorum ve okula döndüğümüz zaman sizleri çok eğlenceli vakit geçireceğimize inanıyorum. Çünkü havalar ısınıyor ve bahçede bol bol vaktimiz olacak. Anlaştık mı? Sizleri seviyorum ve görüşmek üzere.